Bir birim olarak Uluslararası Rumi Medeniyetler Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak böyle bir konsept düşündük. Konseptimizde Mevlana'yı en azından bir farklı yönüyle ele almayı hedefledik. Hem sergimizde gördüğünüz Mevlana'ya ait sözler hem de şerhlerde sanırım bu dikkatinizi çekmiştir. Bu sergimizdeki temel amacımız Mevlana'nın eserlerinin tanıtılması ve eserlerinin yanı sıra Mesnevi'nin şerhlerinin tanıtılmasını biz hedefledik. Burada gördüğünüz şu kitaplara baktığınız zaman çeşitli Mesnevi tercümeleri ve şerhlerini görüyoruz. Burada <clears throat> önemli şerhler var. Tahirül Mevlevi şerhi var. Avni Konuk şerhi var gördüğünüz gibi. Gölpınarlı şerhi var. Ve bunun dışında <clears throat> Divan-ı Kebir'i görüyoruz ve diğer eser Fihi Mafihi var, Mecalisi Sebası var sergimizde. Bu eserler hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Onlara geçmeden önce sergimizde sergilediğimiz sözler ve şerhlerdeki hedefimiz neydi? Onlardan bir bahsedeyim. Öncelikli olarak biz Mesnevi'yi baştan sona yeniden taradık. Yeni bir gözle taradık. Piyasada yaygın olan bildik sözlerin dışında neler tespit edilebilir? Onu amaçladık. Hedef kitlesi olarak gençliği seçtik. Sergide sözleri seçerken ve şerhleri seçerken gençleri hedef kitlesi yaptık. Piyasada yaygın olarak bilinmeyen sözleri seçmeye çalıştık, gençlere hitap eden. Ve onun için dikkat ederseniz sözler değişik tarzda ve genelde gençlerin ahlakına, bize katkı sağlayabilecek türden sözleri hedeflemiş olduk. Ve bununla birlikte şerhlere baktığınız zaman şerhler örnekleri var burada aralarda. O şerh örneklerinde de yine gençlere hitap etmeyi hedefledik. Onlara katkı sağlamaya, hayatlarına, oralardan bir takım ibretlik hayatlarına kazanımlar sağlamasını hedef aldık. Ve sergimizi bu şekilde donatmış olduk. Sergimizin ilk cümlesine bakacak olursak, bakın biz buradan bir başlangıç yapmayı hedefledik sağ taraftan. Burada Mevlana'nın biz açıkçası bu sene biz bir panel de yapmış olduk. O panelde de Mevlana'nın folklorik yönünden ziyade bir İslam alimi olduğunu ön plana çıkartmayı hedefledik. Zira Mevlana 37 yaşından sonra, rakama dikkat edelim, 37 yaşından sonra tasavvufu bugün bildiğimiz anlamda oraya meyletmeye başlamıştır. 37 yaşından önce yaklaşık 14-15 yıl bir medrese eğitimi ve bu 15-16 yılın içerisinde 7 yıl medresede hocalık yapmış. Bugün medresenin karşılığı üniversite hocalığı demektir. Yani bu ne demektir? Mevlana bu işlere başlamadan önce Ciddi bir anlamda temel İslam bilimleri, İslam ilimler altyapısını kazanmış bir isimden bahsediyoruz. Yani bir İslam aliminden bahsediyoruz. Bugün maalesef Mevlana sadece bir gönüllere hitap eden ve onun dışında hümanistik bir Mevlana anlayışına doğru gidiyor. Biz bu anlayışın doğru olmadığı kanaatindeyiz ve bundan dolayı Mevlana'nın bir İslam alimi olduğunu ön plana çıkartmayı temel felsefe olarak benimsemiş bulunmaktayız. Kur'an ve sünnetin hizmetçisi olduğunu kendisi açıkça ne yapmıştır? İfade etmiştir. Mevlana sadece aşktan bahsediliyor gibi ön plana çıkartıyor. Buradaki sözlerde de göreceksiniz. Sadece aşktan bahseden bir Mevlana'dan söz etmiyoruz biz. İslami ilimlerden bahseden bir Mevlana'dan söz ediyoruz. Mesnevi'de yaklaşık 26 bin civarında beyit var arkadaşlar. 26 bin civarında beyit var. Ve bu beyitlerin içerisinde ben sadece hadisler açısından baktığımız zaman yaklaşık 700'e yakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait söz kullandığını görüyoruz. 700'e yakın ve bunu şiir üslubuna dönüştürmüş. Metinleri birebir alıntı yapmamış ama içerik olarak biz buna mülhem diyoruz. İçerik olarak hadisleri ve ayetleri kullandığını görüyoruz. Bir o kadar da ayet kullandığını görüyoruz. Yaklaşık 55 tane konu başlığında birebir ayeti kullandığını görüyoruz Mesnevi'de. Ve bir de düşünebiliyor musunuz? Kur'an ve sünnetin şiir üslubuna, nazım üslubuna dönüştürülme başarısını görüyoruz orada. Onun dışında Divan-ı Kebir'i vardır. Aslında Divan-ı Kebir'i Mesnevi'den önemli, daha önemli bir eserdir. Ömrü sonuna doğru yazdığı yaklaşık Divan-ı Kebir'de 60 bin civarında arkadaşlar beytini görüyoruz. Fakat Mesnevi kadar ne yapmamıştır? Meşhur olmamıştır Divan-ı Kebir'i. Ve Mesnevi daha ön plana çıkmış tarih boyunca ve birçok şerhler de onun üzerine yazılmıştır. Ve birçok insanımız da maalesef Divan-ı Kebir'i bilmemektedir. Türkiye'de de tanıtılmamaktadır. Konya'da da maalesef her yıl Mevlana ihtifalleri yapılıyor. Diğer eserleri pek tanıtılmamaktadır. Mecalisi sebası vardır, sohbetlerini içerir. Fihi ma fihine bakıyoruz, vaazlarını görüyoruz ve oralarda Mevlana'nın bir İslam alemi kimliğinin ön plana çıktığını görüyoruz o eserlerde de. Onun için Mevlana'yı bir İslam alemi olarak öncelikli olarak görmek lazım. Biz buraya sergimize Tahirül Mevlevi şerhini getirdik. Türkçe olarak burada hepsi Türkçe eserler var. Farklı yaklaşık 9 ayrı dilde Konya Büyükşehir